Çocuklar, şimdi oyun oynama zamanı. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Doğu gelir misin? Doğu.
Hayır.
Doğu burayı kim dağıttı? Ayaz hayır, önce başka oyun oynayacağız. Ayaz buraya gelir misin? Ayaz o zaman kapatıyorum. Onu oynayacaksak kapatıyorum. Doğu gel. Hayır Doğu mama yok, gel. Gel oyun oynayacağız, mama yok. Doğu gel. Bak abi kanepede zıplıyor. Sen de zıpla. Doğu. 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 İner misin oradan? Yok mama yok. Su mu istiyorsun? Gel vereyim gel. Gel su vereyim ben sana gel. Gel bak burada su var. Su var. Hoppa. Ah. O, o olmaz o. Hayır. Hayır onu taşıyamadın zaten. Hayır bardak. Düzgün tut. Ya, ya Allah'ım. Kalpten gideceğim burada. Ya kıracağım. Hayır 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 hayır. Ver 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 ver. Of kırılmadı neyse ki. Abi kapıyı mı kapattı? Abisi kapıyı açar mısın? Abisi aç. Gelmeye çalışıyoruz, izin vermiyor abiciğim. Açar mısın de Doğu. İt. Doğu it kapıyı. <laughs> Doğu it kapıyı. Nasıl da itiyor Doğu. Ayaz açsana anneciğim. Hadi anne. Ayaz bak biz burada kaldık. Doğu çok üzülüyor hadi. Anneciğim Doğu ay abi açmadı kapıyı. Abi açmadı anne. Bak aç. Gitti açtık. Biz geldik. Biz geldik. Ama anneciğim niye, ne oldu? Tam sonra biraz. Aa Doğu zıplıyormuş. Sen de zıpla hadi. Ay çok tatlı zıplıyor Doğu. Doğu atla. Ayaz sen oyun oynamayacaksan odana gidebilirsin. Hadi odana git anneciğim sen. Hadi odana git Ayaz. Hayır bak ne yapıyorsun? Doğu zıpla. Zıpla sonra atla. Ayaz abin oynamayacakmış. Çünkü, eh. Arkadaşlar Ayaz oynamayacakmış. Ayaz şu an odayı terk ediyor. Oyun oynamayacakmış. Odayı terk ediyor şu an. Biz de öyle oynayacağız. Biz de öyle oynayacağız. Ayaz oynamayacakmış.
İstiyorum.
Anneciğim gidip sen kendin oynayabilirsin.
Hayır, senin oyun.
Çocuklar biz e, arkadaşlar görmek istemiyor belki oyunu. Ya illa oyun oynamak zorunda mıyız? Doğu hayır. Doğu gel bir zıpla. Doğu buraya gel. Doğu.
Kameraya bakacağım.
Bak buradan bak.
Buradan bak. Gel Doğu'ya bak gel. Bak Doğu'ya bak. Doğu. Doğu ne yapıyorsun Doğu? Doğu bak. Ya Doğu. Doğu. Git abinin yanına git. Git ikiniz de oynamayın. Oyuncaklarla oynamayacağım sizle. Sizle küstüm, oynamıyorum ben. Oynamıyorum sizinle. Ya Allah'ım ya şurada güzelce ne güzel popitlerle, slime'larla. Ya Allah'ım oyun oynayacağız. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Bak arkadaşlar bek... Kapıyı kıracaksın. Kapıyı kır... Aç. Açar mısın kapıyı? Ayaz kapıyı açar mısın? Ayaz arkadaşlar tamam oynamıyorum. Doğu senle de oynamıyorum. İkinizle de oynamıyorum. Bak buraya sandalye. Yastıkları falan hep attılar ya. Oynamıyorum. İkinizle de oynamıyoruz. Arkadaşlar da oynamıyor sizde. Arkadaşlar da size küstü.
Açtım.
Küstünüz mü arkadaşlar?
Ha, açtım.
Tamam açtın, tamam tamam. Doğu, Doğu. Hayır Doğu sen de abinin yaptığı ya buraları niye döküyorsunuz? Hadi oyunla oyuncaktık ya. Ya Allah'ım ya. Oyuncaklarla oynayacağız. Popitle falan oynayacağız. Gelir misiniz? Ya. Ya küçük canavar sana ne oluyor sana? Küçük canavar. Doğu sen ne yapıyorsun? Küçük canavar. <laughs> Ya yatağı niye boz <laughs> yattın öyle? Hayır ne yapıyorsun? Çocuğu ezeceksin. Ayakla. Allah'ım ya. Öyle yatarsan üstüne basarlar Doğu oraya.
Hayır. Sonra hayalet oynayacağım.
Tamam oynayın, ben oynamayacağım sizle. Zaten oynamıyorum. Benim istediğim oyun oyunda oynamıyorsunuz. Siz evi dağıtmaca oynuyorsunuz. Ben sizinle oynamayacağım. Siz evi dağıtın. Böyle bir oyun oynayın. Hayalet al, onunla hayalet ol. Al onunla ol. Onu al. Al onu.
Hayır. Hayır düzelteceğim.
Tamam onunla ol hayalet olacaksan.
Hayır.
Onunla olmayacak mısın?
Olmayacağım.
Tamam olma. Doğu da beşiğine girdi. Niye tüm her şeyi oraya biriktirdin? Hadi. Hadi Doğu gir. Gir hadi. E e e e e e e e yat. Yat seni sallayalım. E e. Çıktı oradan. Beşiğinin şeyinden çıktı. Geliyorum. Her yeri dağıttınız zaten. Aha, evet oraları da yazmış. Kim yazdı orayı? Kim yazdı duvarı? Kim pis yaptı duvarı? Hayır gel gel. <gasps> Oraya Doğu kıracaksın Doğu. Doğu kıracaksın. Doğu. Doğu. Ayaz'cığım orayı kapatabilir misin annem?
Hayır.
Hadi bak bak jetle falan oynayacağız hadi.
Hadi. Bakın jetimiz de var. Jetimiz de oyuna geldi. Hadi Doğu gel.
Ama kırıldı.
Kırıldı. Kim kırdı?
Ben.
He, bana bak, kim kırdı?
Ben.
Evet, niye kırdın?
Beğenmediğim bir şey.
O zaman bunu artık Doğu'ya verelim. Bu Doğu'nun olsun. Doğu abim bunu beğenmiyormuş. Ar bu senin olsun Jet. Harika kanatlardan Jet senin olsun. Al Doğu'cuğum. Alır mısın annem? Ha Doğu bak. Ya siz niye oyuncaklarla oynamıyor? Bırakır mısın şunu? Doğu hadi gel. Hadi gel içeri gidelim. Ya bir şey yok, bir şey yok orada, bir şey yok. Hadi. Doğu hadi anneciğim. Hey, oyuncağımızı kırdı. Ayaz jetini Doğu yere attı.
Kırıldı mı?
Doğu jetini yere attı senin. Hey, hayır. Atma Doğu, ver. Bak daha atıyor. Al elinden al. Ver, ver şunu. Ver. Yere kırıyorsun, verir misin? Heh. Ama niye yere atıyorsun? O zaman atma yere. Al, al Ayaz. Al senin oyuncağını. Doğu sen, sana hayır. Sana oyuncaklarınla o kırıyorsun oyuncakları Doğucuğum. Hayır. Hayır, sana ver, izin yok. İzin yok sana. Oyuncak oynama izni yok sana. Şu kamyonu ver. Kamyonu ver o zaman. Kamyonu ver Ayaz. Aa, abi bak üzüldü sana, jeti getirdi Doğu. Abi üzüldü. Tamam, siz şimdi bugün şey oynamayacaksınız herhalde. Popit'le falan oynamayacaksınız.
Ay oynayacağız.
Oynamıyorsunuz ama Doğu oynamıyor. Bakar mısın? Ağlıyor Doğu. O zaman hadi arkadaşlara bay bay yapın.
Bay bay.
Arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tamam mı? Bildirimlerinizi açın. Bizden haberdar olun. Ka- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bildirimler. Ya çocuklar benim üstüme niye atladınız? Hayır. Be beni ezdiniz. Hayır, ezildim. Ayaz kalk ne olur. Ya ezildim. Doğu düşüyor Ayaz. Ayaz Doğu. Ayaz kalkar mısın? Şaka yapmıyorum Ayaz. Ayaz şu an ezildim. Ayaz. Doğu sen de kalk. Ezildim. Ya çocuklar arkadaş bunlar beni eziyor. Ben bunları ne yapayım şimdi ya? Beni niye ezdiniz?
Meme.
Ya küstüm size beni ezdiğiniz için. Hadi hoşça kalın. Doğu bay bay yap. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.